Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 25 Mart 2024 günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Basın yayın organlarında paylaşacağım ilk haber Gaziantep'in Nizip ilçesinde yaşanmış. 70 yaşında Necdet Kaya isimli birisi herhalde evinin önünde sokakta oynayan çocuklara gürültü yapmayın demiş. Bu yeni bir şey değil. Eskiden beri, benim çocukluğumdan beri hani yaşlı insanlar rahatsız olur gürültüden ve o çocuklara hani uzağa gidin kafam kaldırmıyor diye sistemde bulunur. Genellikle ya daha sessiz oynanır ya da işte ortamdan uzaklaşılır ama bu sefer öyle olmamış. Müslüm A diye birisi herhalde çocuklardan birinin ebeveyni tartışmaya girmiş ve iş büyümüş. Tabancasını getirmiş Müslüm A. Demek ki yasa dışı silah kullanımı da var burada. Araya Saim A girmiş. Hani yapma etme abi diye herhalde. Ve Necdet Kaya da ölmüş. Yani incir çekirdeğini doldurmayacak bir şeyden artı sonuçta bir ölüm, 70 yaşına gelmiş birinin ölümü var. Çocukları uyardı diye. Cinayet işlemiş bir Müslüm A var. Ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanacak ve yaralanmış bir de akrabası var. Bir de bölge de hassas. Hani kan davası vesaire olaylarına da açık bir bölge. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu artık. Ve 70 yaşında şahsında evlatları var. Babaları öldü bir hiç nedeniyle. Yani bir anlık öfkenin yarattığı trajedi. Adli tıpın yapacağı otopsi işlemi, işte kaç mermi çekirdeği var, ölümü hangisi neden oldu? Bu raporlanacak. Sonrasında da Necdet Kaya defnedilip Gaziantep Nizip tarihine geçmiş olacak. Bugün değerlendireceğim ikinci vaka Merve Taşkın diye bir sosyal medya fenomeni varmış ve sevgilisi varmış. Bir yıldır ilişki yaşadığı ve 7. aydan itibaren şiddet görmeye başlamış. 3 ay sürmüş. Sonra ayrılmış anladığım kadarıyla. Şimdi de basın yayın organlarına, sosyal medyaya açıklama yapmış. Sevgilimden gördüğüm şiddetin görüntüleri diye. Her tarafında, bacağında, kolunda, vücudunda, yüzünde morlukların olduğu, yaraların olduğu lezyonlar. Şimdi bu şu açıdan önemli. Bu bir yaralama suçu. Yani bir partner ilişkisinde, kadın erkek ilişkisinde erkek kadına şiddet tatbik etmiş. Her zaman sıradan gördüğümüz olaylar bunlar bizim. Raporladığımız, çünkü yaralama suçundaki şiddetin oranına göre ceza veriliyor. Türk Ceza Yasası onu düzenlemiş. Hayati tehlike yaratır mı? Basit tıbbi müdahaleyle giderilebilir mi? Yüzde iz kalır mı? Yüzü komple değiştirir mi? Ya da bir organ işlevini göremez hale nispeten gelir ya da tamamen mi gelir? Hep bunlar bizim raporla yazdığımız, ona göre de hukuki mercilerin ceza takdir ettiği olaylar ama Bu olayda şöyle ifadeler var. Bu kadına yönelik şiddette her zaman gördüğümüz şeyler. O nedenle önem arz ediyor ve dikkat etmeniz de lazım sizin. Şimdi diyor ki ilk zamanlar şiddet hafif gibiydi diyor. Yani ilk zamanlar şiddeti tolere etmiş. Ve belki de kabul edilebilirdi. Yani kendi de zaten kabul etmiş. Ama sonra tehlikeli boyutlara ulaşmaya başladı deyip yaraları gösteriyor ve sonrasında da anladığım kadarıyla ilişki bitmiş. Şimdi bu her olayda böyle maalesef. Yani kadına yönelik şiddette de böyle, cinsel istismar, cinsel saldırıda da böyle. Karşı taraf reaksiyon göstermedikçe, şikayetçi olmadıkça, olayı sineye çektikçe, tolere ettikçe şiddetin boyutu artıyor. Bu cinsel istismar için de öyle çocuklarda. Korkuttukça cinsel istismar eylemi yapan daha da pervasız hale geliyor. Ya da cinsel saldırılarda da öyle. O nedenle en başından bir şekilde reaksiyon gösterebilmek, şikayet edebilmek, bunu ortaya koyabilmek lazım. Çünkü bu ilerliyor, ilerliyor, sonra kadın cinayeti olarak karşımıza çıkıyor. Hani çünkü hep kadın cinayetlerinde öyküde de şunu biliriz. Hep hani şiddet gören bir kadındı, sonrasında artık en sonunda öldü diye. Burada da Merve Taşkın işte bu verdiği sosyal medya açıklamalarında şunu da demiş. Hani öyle de bilirdim. Çünkü hani tamam niyeti öldürmek olmayabilirdi ama hani o kadar dengesiz şiddet tatbik ediyordu ki kazaen de ölebilirdim şeklinde ifadede bulunmuş. Buradan çıkarmamız gereken konu şu. Bu tür olaylara muhatap olduğumuzda sistemin bizi koruması lazım. Yani sistem dediğimiz ne? Annemiz, babamız, hukuk mercileri, artı işte belediyelerin sığınma evleri vesaire. Bu tür yapılar bize destek olduğu müddetçe ve bize cesaret verdiği müddetçe karşı taraf üzerinde yaptırım o kadar artar ve o yaptırım arttıktan sonra da o şiddet azalır. İstisnaları da olabilir. Hani daha şiddet artıp direkt cinayete de yönelebilir ama bu azınlık. Genel olarak bizim gördüğümüz bu aşamada tolere edilmesi ki Merve Taşkın onu ifade etmiş güzel bir şekilde. Hani başta diyor kabul edebilirdim ama diyor sonrasında artık dozu arttı diye çok net olarak hani hep bizim gördüğümüz öyküyü izah etmiş. O nedenle önemli bir röportaj ya da işte sosyal medyada paylaşılmış içerik. Bence mutlaka okuyun. Sevgilisinden gördüğü şiddeti paylaştı Merve Taşkın diye haber ve içeriğinde gerçekten böyle çok ibretlik cümleler, ifadeler var. Diğer bir olgu Trabzon'un Of ilçesi, işte taş ocağında kayalıktan düşüp öldü diye Orhan Şahmeran Karaca diye 46 yaşında bir şahıs. Bu bir iş kazası muhtemelen, hani kayalıklarda taş ocağı ile ilgili geziyorsa saat 13'te öğlen olmuş. Otopsi işlemi yapıldığında şu soruların da cevabı önemli. Hani herhangi bir alkol kullanımı, madde tesiri var mıydı? Çünkü bu işveren ve işçi sorumluluğu açısından önemli. Çünkü burada davalar açılacak. Hani işveren gerekli önlemleri almadı Ölüme neden oldu falan diye tazminat davaları açılacak. Yani bayağı hukuki uzun süreçler yaşanacak. Bu otopsi işleminde hani ölüm nasıl ortaya çıkmış dendiği gibi mi? Çünkü bir de taş ocağından düştü öldü deniyor. Kaç tanığı var? Belki de infaz edildi falan. Hepsi bunların otopsi işlemiyle ortaya konacak şeyler. Çünkü hani şahsı infaz etmişlerdir. Sonra düştü öldü demişlerdir. Ya da şahıs madde tesirinde, alkol tesirindedir ki çalışma esnasında bu yasak ve o nedenle ölüm ortaya çıktı denebilir vesaire. Bu işçi ölümü ve işveren arasındaki husumette, çünkü davalar açılacak, ortaya konacak şeyler hepsi otopsiden elde edilecek bilgiler ışığında olacak. Bugün değerlendireceğim bir olgu, son olgu Ankara'da yaşanmış. Metin Çelik diye bir şahıs, işte belediye otobüsü akşamüstü Kızılay'da şahsa çarpmış ve ölümüne sebebiyet vermiş. Ama daha öncesinde sosyal medyada paylaşımı var. Bu sosyal medya paylaşımını haberleştirmiş basın yayın organları. Şimdi burada şöyle diyor, beni evlatlarımdan başka affetmesin diye bir başlık atmış herhalde ya da işte haberci bunu başlık haline getirmiş. Ve içerik olarak da şunu yazmış. Sessizliği güçsüz sananlar, yani sessizliği güçsüz sananlar, oysa ki ben biriktirip konuşma taraftarıyım. Bugün oğlumun aldığı elbiseyi giyindim. Can oğlum, aşk oğlum, bal oğlum, ölürüm sana. Kimseye dargın değilim bir kişi hariç. Beni evlatlarımdan başkası affetmesin. Anladığım kadarıyla birden fazla evladı var. Halbuki bir tek oğluna yönelik söz etmişti. İhtiyacım yok çünkü demiş. Şimdi bu içeriğe baktığımızda ciddi bir depresif hal ya da intihar. İntihar da olabilir. Eğer intiharsa belediye otobüsü şoförü de yargılanacak haliyle ölüme sebebiyet veren trafik kazası diye o da onun şanssızlığı olmuş. Ama sonuç itibariyle böyle bir paylaşım Metin Çelik için ve belediye otobüsü önüne de yürüme, MOBESE kameralarıyla vesaire bu değerlendirilir. Yani nasıl yürüdü falan. Çünkü böyle olgularda hep kamera kayıtları gelir. Mesela otoyolda kamyonun önüne çıkar şahıs. İşte yanlışlıkla mı çıktı, işte intihar etme amaçlı mı çıktı vesaire. Biz bunları hep raporlarız. Burada da hani bu içeriğe bakınca, çünkü olaydan yarım saat evvel paylaşmış, bir kişiye de kırgın olduğunu ifade etmiş. Artık o kim bilmiyoruz. Belki eşi vesaire. Ve sonrasında da ölüm. Yani kaza da olabilir ama ben bu içerikten intihar gibi düşünüyorum. Bu da belediye şoförünün şanssızlığı olmuş. Yani belediye şoförü ölüme sebebiyet verme nedeniyle yargılanacak. Kaza sonrası muhtemelen mutlaka alkol testi yapılmıştır ki profesyonel sürücülerin 0.21'e kadar alkollü araba sürme hakkı var. İşte Karayolları Trafik Kanunu ve Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre hani henüz basın yayın organlarında böyle bir haber yok. Ama sonuç itibariyle bu bir intiharsa şoförün başına gelmiş bir şanssız durum diyebiliriz.